Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir önceki videoda olduğu gibi yine arkadaşımla derecesiz atacağız. Yine aynı arkadaşım var. Merhaba desene kanka videoya. Tamam kanka, başlat. Ben hangi şeyi taksam acaba? Benim aimbot silahımı mı taksam, başka silah mı acaba? Kaos vardı, evet. Sevdiğim Vandal olunca tabii hatırlarsın. Reyna Instalok izle şimdi. Reyna Instalok abin atıyor. Reyna Instalok. Sage alacaksın. Sage almazsan küserim. Sage, Sage, Sage al, Sage al, Sage al. Çabuk al, çabuk al, çabuk al. Çabuk al. Tamam, alma o zaman. Alma. Gördün mü Reyna Instalok abini? <laughs> Bak bunda da yine böyle 20 vurup kaybedersek var ya, Valorant'ı sileceğim artık. Alt F4 atarım var ya, Alt F4 basarım direkt. Küfür eder Alt F4 atarım. Oğlum ama haksız mıyım ya? 22 vurdum Reyna'yla. Bir tane Cypher da 22 vurdu. Nasıl kazanamıyoruz ya? Bir tane Cypher vardı ya. Unuttun mu maçtaki? Oğlum 163'lük geldi. Benim oynayışımdan sonra anladılar. <laughs> Cypher'la bizim Sage aynı level. Büyük olsa ikisi de eşit oynayacak. O yüzden Sage, ay Raze daha güçlü şu an. Raze'i de ben alacağım. Çünkü 288 seviyeyim. İki katıyım neredeyse Raze'in. Tek bu karakterlerin bak. Sana ben bu oyunu şöyle öğrendim. Dereceli oynayacaksan her harita için en az 5 karakter bileceksin bak. En az. Çünkü takım birini alır, diğerini alır, ikisini alır, üçünü alır. Yani dördüncüsünü alır. Sen bir tanesini oynayabil en azından o haritada. Yani bir haritada 5 tane karakter bilmen gerekiyor her haritada. Ama bu dereceli de olan haritalardan bahsediyorum. Derecesiz de rastgele ya. Eğlence. Mesela Yoru aldın ama Yoru'yu sen oynayamayacaksın büyük olasılıkla ama olsun. Yo, oynuyorum ben Cypher. Ben Cypher'la bela attım oğlum, sen ne diyorsun?
Gel shift'le long gideceğiz. Bu arada video devam ediyor değil mi lan? Ha, ediyormuş. 3 dakika olmuş. Sky, hepiniz gitsin. Hepiniz gidin başka yere. Hadi hadi long long long. Shift bas bak. Bak şu duvara doğru ilerleyeceğiz. Öyle gideceğiz sonra hadi. Sen ışınlanma atsana teleportun oraya doğru. Tamam koş, sesimizi aldılar zaten. Sage can versene Sage. Sage. Sağ ol. 153 yemiş ne? Can çekiyordu değil mi? Lanet olsun. Helal Sky. Kimin adı Simitçimen? Bende isimler kapalı da. Biriniz bana şey alabilir mi? Şerif. Galiba hack indiriyor. Arkadaşlar. Hack mi indiriyor lan? Dur oğlum bir dur. Ha 55 yemiş. Olur. Olur. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hadi Jet. One tap, one tap, Jet, one tap, Jet. One tap atın bakalım.
Jett one tap attı. Hadi Jett one tap. Enti Jett. Oğlum elinizdeki silahları kaybedeceğiniz. Helal Jett. Enti. İzle şimdi o Vandal'la. İzle şimdi. Kaos'un gücünü izle. Bela geliyor şimdi, izle. Ne anlatıyorsun oğlum? Ne? Oğlum bu arada rastgele tarayarak vurdu bana. One tap at. <laughs> Enti. Oğlum ben adamlara görev verip yaptırmasını istiyorum. Yapamıyorlar ama. Anlamadı bir an. Şerif istesene, şerif istesene. Arkadaşlar ben bu Battle Pass'ten alamadım bunu ya. Oğlum ben bu şerifi alamadım. Çok güzel bir şerif aslında. Bu arada bence bayağı güzel. One tap geldi. Jett aimbot'u açtı. Geldi bela, geldi bela, susun. Bela geldi bak, aimbot'u izle bak. İzliyor musun bak aimbot'u? Dedim ben aimbot diye ya. La.
Babam babam diyor öyle. Sen Godinci Bartu olduğun için anlamaman çok normal. Babam babam. Kendi içime kör atabiliyor muyum acaba? Çok garip bir <laughs> soru ama neyse. La 108 imiş. Jet açtın aimbot'u hadi. Jet hadi açtın aimbot'u. 1v4 aldı. Açtı aimbot'u şu an. Görüyor musun aimbot'u bak. Of. Aimbot'a bak. Nerede şu an Jet adamlar? Görüyor musun bak aimbot'u ya? <laughs> Nasıl öldün lan? Şerif istesene, şerif istesene, şerif istesene. Şerif iste. Oğlum, oğlum şerif sana gitti. Şerifimi ver. Şerifimi ver. Kaskımı geri ver. Babam. 78 yedi. Helal.
Oğlum benim 3 kilimi de çalmışsınız. Yazıklar olsun. Replerim. Ne oldu lan? <laughs> Repliyorum o zaman. Tam başkasının hesabından oynuyor diye repleyeceğim, sonra abine diyeceğim ki Bartu senin hesabını banlattı. Huka'da biri var, Huka'da biri var. Kaldırma, kaldırma, sakın kaldırma, sakın kaldırma. Video çekiyorum ha. Of, aimbot'u açtı. İzle şimdi, one tap atacak. Bıç bıç bıç. Helal. Öldün öldün öldün. Enti. Gel buraya. Gel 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 geziyoruz. Ben çağırsam gelmezsin ha. Arkadaşlar bu son el şerif çekeceğim. Artık bir daha şerif falan çekmiyorum ya. Bıktım şeriften oynamaktan. Hayatımda daha fazla bir ara sadece şerif oynama yapıyordum. Arkadaşlarımla bir ara... Ha, tamam. Şutsun. Videodayım şu. Sky flash peek. Flash peek. Ya ne yapıyorsunuz be? Bot musunuz be? Helal.
Kanka bir tur atmayacağım. Bir tur atmayacağım. Bir dur. Ya iki kişi bakıyorlarmış. Aç aimbotunu. Kapatmış galiba aimbotunu. İzle aimbot'u. İzle. Ama çözdü. Ya Jett aimbot'unu önceden kullansaydın ya. Jett bana alır mısın Jett? Alsana. Jett param var, alsana. Ne olur al Jett. Jett. Jett niye almadın? Tamam.
Çok sağ ol. Ne? Enti. Aç aimbotu bakayım Jet. İzleyin aimbotunu. Ben diyorum bu çocuk aimbot diye. Bu arada arkadaşlar şaka yapmıyorum. Ben cidden rapleyeceğim. Sage ölürsen beni kaldırsana. Beni kaldır, bunu kaldırma bak, bu ölür hemen. Jet hadi. Hadi birlikte pikliyoruz aimbot. Ya 114 yemiş ya. Jet aimbot'u açtı galiba. Vente atmayı deneyebilir miyim? İhtiyacımız yok bizim.
Sana ghost atmıyorum. Sana ghost atmıyorum çünkü longa flash atacaksın. Ben çıkacağım, vuracağım hepsini, tamam? Ghost yok sana yani. Alabildiğin kadar kör at. Bak sen şuradan kör at, tamam mı longa? Bak şuradan yani şuradan bir yerden bir tane kör at. At ama oranın üstünden geçsin, bak oraya takılmasın. At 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 at. Ya 25 yemiş. Jett'i izliyoruz bakalım aimbot'u. Yok yok. 26 saniye var. Aimbot'u izleyin bak. 20 can power. Jett cidden söyle. Aimbot musun? Baksana aimbot'a. Jett rankınla ya da aimbot musun? İkisinden birine cevap ver. Bak bu sefer iki tane kör at. Oraya TP at. Kör attıktan sonra TP at, adamın kafasını karıştır. Bak ışınlanmanı atacaksın. Kör atacaksın, sonra ışınlanacaksın ışınlanma attığın yere. At. At hadi. At kör.
İşte ben diyorum aimbot. Rankın ne Jet, rankın ne? Oğlum ben sonunda bayağı odaklandım var ya. 6 dakika olmuş. Oğlum ben bir tane daha mı video çeksem acaba? <laughs> Çok gaza geldim şu an.